Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kutu mutluluk açıyorum. Bu büyük kutu mutluluğu ben ta önceki yılbaşında aldım. Ama o zaman YouTube'um olmadığı için kendi kendime videolar çekiyordum. Şimdi YouTube'um olduğu için tekrar çekmeye karar verdim. Bu yeni başlangıçlar kutusu bir kutu mutluluğun. Çok güzel bence bu kutu. Kış özel bir kutu daha çok. Çok tatlı bir kız var üzerinde. Arkasında bir şey böyle boş. Açtık. Buna bitmutluluk.com diye girerseniz çıkıyor. Karpuz kutusunu çok istiyordum. Pijama partisi kutusunu ya da. Good morning beautiful yazıyor. Yani günaydın güzellik. Bence bu beni çok motive etti. Gerçekten motive katlı zaten. Her günü kutla. Ve fincanlar var. Bu böyle. Bunu böyle açıyorsunuz. Bir mutluluk kartları var böyle. Açınca içinden ilk baş düşmüş buradan. Anahtarlık çıkıyor. Hala kullanmadım ama ben de inanamıyorum arkadaşlar. Sonra her yıla yepyeni anahtarların olsun demiş. Nereden açılıyor? Çok tatlı bir şey çıktı. Bunları kullanacağım ben. Ama paketler içinde duracak. Tekrar koymak istersem. Böyle içine giren bir kalp var. Nasıl bir püskülü var burada. Böyle bir kalp var. Burada da bir gri kalbi var. Bu. Bu neymiş? Açalım. Hiçbir fikrim yok onun hakkında. İlk baş böyle çok güzel. Ne kadar bir ip çıkıyor. Böyle yaklaşık 1 metrelik bir ip çıkıyor. Kulacım kadar falan. Çok kulacım kadar değil ama yaklaşık 1 metrelik bir ip çıkıyor. Ve içinden böyle kartlar çıkıyor çam ağacını asmak için. Yılbaşı ağacına mutlu anlar birliktir. Mutlu anlar birliktir diyor. Böyle bir kız var. Sonra içinden 4 tane çıkıyor. Böyle bir yıldız. Bir keçi kızı var. Hayal et gerçek olsun yazıyor bunda da. Bu çok güzelmiş böyle. Yılın neşeyle dolsun yazıyor sanırım. Ha. Böyle bir kalp var. Bunda da sevgiler diyor. Bunları çam ağaçlarına asacağız.
Daha koyuyorum içine. Kullanma planımda. Ama maalesef kullanamayacağım gene. Kışın kullanmaya karar verdim bunları. Yani kışın getirttirdim. Zaten şimdi yaz bitti mi? Kış gelecek tekrar. Öyle bir kışa kullanacağım da. Kıştayız yani ama o kadar bere takmıyorum. Kısa kolu giydim gördüğünüz gibi. Yüz maskesi çıktı. Bu yüz maskesi çok güzel. Kullanmayı düşünüyorum. Ömrü 3 yıl. Yazın ben bunu şeye gideceğim. Tatile gittiğimde kullanacağım. Böğürtlen yaban mersini ahududu mesela karışımı. Böyle bir takvim var. Bu ajanda böyle. Ajanda diyorum ama bu takvim böyle. Bunu tutuyor böyle. Böyle. İçinde böyle kızlar var. Ocak, Şubat, Mart. Ben Mart'ta doğdum. 28'de doğdum. Mayıs, Nisan'mış. Mayıs çok güzelmiş. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diye tekrar devam ediyor böyle. Sonra içine koyuyoruz. Böyle içine koyduk böyle. İçinden böyle çok tatlı bir şey çıktı. Böyle Dramer, üstünde Dramer yazan bir bere çıktı. Çok güzel. Hayaller gerçeklerin başlangıcı ise hayallerimiz üşümesin diyor.
Güzelmiş. Burada da mutlu üyemiz diyor. İçinde bir de bir kutu mutluluk dergisi çıkmıştım. Onu okuyordum ben. Sonra kutusu hazırlanırken burada. Ben bunun dergilerini internette okuyorum. Dergilerini okumayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar, benim bir kutu mutluluğum bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hala abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.